Merhaba değerli Tarım Sepeti takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2 Ağustos 2022 günlerden Salı. Ilgın Ticaret Borsası günün ilk videosu olacak. Beyaz arpamız birinci grubumuzun fiyatına bir bakalım. 5101 lira minimum ton fiyatı. Maksimum ton fiyatı 6000 lira. Arpa fiyatımız günün ilk saatlerindeki işlemlerde 5100 lira ile 6000 lira arasında işlem görmüş. Beyaz sert Anadolu ikinci derecede buğdayımız 6578 lirayla 7399 lira fiyat aralığında gerçekleşmiş. Bu söylediğim rakamlar ton fiyatı. Buradan baktığımızda bugün yapılan yumuşak beyaz ekmeklik buğdayımızın fiyatı 6077 lira ton fiyatından işlem görmüş. Kırmızı yarı sert birinci derecede ekmeklik buğdayımızın fiyatı 6000 lirayla 6700 lira ton fiyatından işlem görmüş. Çavdar fiyatımız 5000 lira ton fiyatı. Yulaf fiyatımız 5500 ile 5857 lira fiyat aralığında işlem görmüş. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Farklı fikir, öneri ve düşüncelerinizi yorum bölümünden bizlere bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.